Finansal Yönetim 2 dersinin 6. ünitesi olan birleşme ve satın almalarla ilgili bir soru çözelim. İşletmenin bir bütün olarak devredilmesi halinde bulacağı değer aşağıdakilerden hangisidir? A. İşleyen teşebbüs değeri, B. Net aktif değeri, C. Piyasa değeri, D. Tasfiye değeri, E. Emsal değer. Cevabımız A şıkkı işleyen teşebbüs değeri olacak. İşleyen teşebbüs değeri sinerji etkisini de dikkate alarak işletmenin bir bütün olarak devredilmesi halindeki değeridir. B şıkkında yer alan net aktif değer en basit şekilde varlıkların cari piyasa koşullarında satılması halinde elde edilecek nakit miktarıdır. C şıkkındaki piyasa değeri işletmenin <clears throat> hisse senetlerinin piyasada arz talep dengesine göre oluşturduğu değerdir, oluşan değerdir. Tasfiye değeri işletmenin iradi ya da mecburi bir biçimde varlıklarının yani aktiflerinin mümkün olduğunca çabuk veya belirli bir süre beklenerek satılması durumunda elde edilecek değerdir. Emsal değerse belirli bir genelde gayrimenkul değerlemesinde kullanılan bir yöntemdir. O işletmenin emsal olarak kullanılabilecek bir işletmenin satış fiyatı ya da değeriyle o emsal alınarak belirlenecek değerdir.